Kurtuldum o sıkıntılı caddelerden. Birçok dostum gayrimeşru ticarette. Haftada bir karakollarda ifade. O zamanlar halliceydim felaketten. Birçok abi kardeş belde emanetle. Dolanıyor inan hala memlekette. Gördüm volta gezen bir ton cinayetten. Bahsetmedim hiçbir zaman sadakatten. Değil sanat yazdıkların yasa dışı. Mahallemde yoktu hayat parıltısı. Nasıl aldım beraat diye soranlar, mahkemede ifademin meraklısı. Büyüdüm o mahallede tertemiz aynen. Kötüleyin varoşları, siz takılın aynen. Gördüm birçok beyefendi mahallemde neyler. Öldürttüler bir ton adam parasıyla aynen. Krala silahtan tehlikeli bugün aynen. Tuttukları kalem kurşun meziyeti aynen. Hepsi bariş asımları mahalleme vay be. Çıtır çıtır yediler o insanları aynen. Aynen.